Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Harika bir hayvan ya.
Amirim kutunun içine koy istersen, kaçmayacak gibi görünüyor çünkü.
Kaçmaz ya yavru bu ya yaralı. Milli parklara teslim edeceğiz bunu.
Şunu çıkar. Sok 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 ağzına.
Nereden buldu? Üstüme tükürdü.
İçiyor değil mi? Yok abi, içmiyor ya. Abi bu yavru daha ya. Daha büyür.
Yavru olduğunu biz atmaca diye düşündük ama.
Bu yavru hali bunun.
Uçamıyor o şimdi.
Yok.
Uçuyor ama hemen konuyor. Kediler de yakalamaya çalışıyor. Isırmıyor, ısırmıyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Isırmaz da.
Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Ata Eğitim Merkezi'nin hemen giriş kapısında bir adet yavru atmaca hareketsiz pozisyonda duruyordu. Kendisini fark ettik. Tehlikeye düşmüş olan bütün canlıların yanında olduğumuz gibi atmacanın da yanında olmaya çalıştık. Hareket ettiğini ve yaşamsal fonksiyonların normal olduğunu görünce aldık, uygun bir kutunun içerisinde muhafaza ettik. Milli parklara haber ettik. Milli parklardan da gelen yetkililer atmacayı sağlıklı bir şekilde bizden teslim aldılar.
Ee, öncelikle Mersin İtfaiyesi amirimize ve amirine teşekkür ederiz. Ee, biz Milli Parklar olarak bu yaralı atmacı e, tedavisi yaptıktan sonra gerekli yaşam alanına bırakılacaktır.